Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün abimler bir günlüğüne bebek oluyor.
Bu! Ben havuca giyeceğim.
Hayır, hayır.
Ben havuca giyeceğim. Doğru havuca giyeyim ya.
Hayır.
<laughs> Ya.
Dur, uyar şunu. Sakın.
Yaplığımı çıkarttım ama. Ama.
Yemeğinizi yediniz mi? Hayır. Havuz yasak.
Bu.
Uslu durdunuz mu? Hayır.
Ne? Duy hayır. Flamingoyu getirdi.
Ya annemler niye bunlarla beni baş başa bıraktı ya?
Ay. Oh. <laughs>
Yasak flamingo.
Ama ben havuca giyecektim ya.
Aç karnına giremezsin, sen de öyle.
<laughs>
Saçımı çekme bak, yeni yaptım daha. Ya bunlar kurtarıyor.
Benim karnım acıktı.
Bakın mama getireceğim şimdi size, uslu durun tamam mı?
Tamam. Elif gelene kadar ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Burayı dağıtalım.
Eee tamam.
<laughs> Ya.
Halil ne yapıyorsun sen?
Hayır, hayır dağıttı hepsini. Halil dağıttı.
Ya çocuğun kafasına geldi, sen de yaptın değil mi?
Ben yoktum. Hayır ben yapmadım. Benim fikrim değil, doğru fikriydi ya.
Evet çocuklar. Şimdi ikiniz de kalkıp buraya oturuyorsunuz. Hadi bakalım oturun.
Ben, ben buraya oturmak istiyorum.
Büyüdünüz artık.
Ben buraya oturmak istiyorum.
Artık büyüdün. Sözümü dinler misin?
Hayır ben buraya oturacağım.
Mama yok. O zaman mama yok.
Ee,
Sen niye bana atıyorsun? O zaman hadi sen buraya otur, tamam.
ben mama istiyorum.
Kardeşine biraz daha düzgün davran. Bak kafası acımış.
Tamam seviyorum onu. Bak cici, cici, şak.
Aferin. Nereden öğrendin böyle şeyleri? Yiyecek.
Cici cici şak.
Şimdi havuç püresi yiyeceğiz, tamam mı?
Hayır ya. Ya hayır ya. Ben mama ne?
Neden?
Mama ne? Hayır mama ne istiyoruz? Evi dağıtayız. Bana vurma aptal, ona vur.
Ha.
Mama ne?
Ya yapma ya.
Mama ne? Hayır onu istemiyorum.
Ya bu daha...
İstemiyorum onu.
Bu daha sağlıklı.
Ben şahlik istemiyorum. Ben mama tatlı mama istiyorum.
Evet, ilk başta Halil'e.
Ya ben de istiyorum. Ya! <laughs> Tükürdü.
Ne yapıyorsun?
Özür dilerim.
Siz yemezseniz böyle kediniz yer.
Aa pisi pisi yiyor. Baksana hayır.
Yemiş çocuğum ye. Danone manone yok size. Renklerini de öğretecektim, öğretmeyeceğim.
Üstüm gitti ya.
Ya bebek manyak mısın ya sen? Mima mama ne nerede? Mama.
Haydi.
Mama! Mama! Mama ne?
Uslu durmazsan vermeyeceğim.
<laughs> Niye uslu duyacağım? Halil de uslu duymadı. Tükürdü sana şimdi. Emziğini ver, emziğini.
Biri Halil'in, biri senin.
Hayır ikisi de benim.
Hayır.
İkisi de benim ya. Ben...
Hayır, benim.
Ali bak, çok yaramazlık yapıyorsun.
Tamam.
Düzgün dur.
Şimdi şey soracağım sana.
Bu arada size ödüllerim var. Şapka ve çorap. Bakın çok tatlılar.
Benim. Aç. Bu şapkayı bana mamam aldı.
Hayır. Uslu durursan.
Babam aldı bana.
Baban almadı, ben aldım.
Bak.
Baban tatilde. Çok tatlı.
Bak bu şapka.
Ama bunun kimin kazanacağını usudurarak öğreneceksin.
Uslu duracağım yani Halil'le yayamazlık yapacağım demek bu. Değil mi?
Ne istiyorsun?
Mamone.
Tamam araba sana bu yakışır hadi.
Hayır mamone araba değil mamone.
Danone işte Danone.
Hayır mamone danone değil mamone.
Tamam mamone mamone.
Tamam. Ya oyuncağım kıyıydı.
Yedirelim.
Hayır oyuncağımı kıydı.
Tamam ben onu hallederim. Bak şu an yapamayız. Şu an yemek saatin.
Ama ben yemek istemiyorum.
Havuza girmek istemiyor muydun?
Havucu da istiyorum. Bunu da istiyorum.
Koca bebek bu ya. Al bakalım. Ol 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 aferin. Uçak geliyor.
Çok verdin ya.
E ne yapayım, yetmiyor sana hiçbir şey.
<laughs>
Üzerine dökelim mi?
Aa ben top istiyorum. Oyuncak bunlar.
Oyuncak değil, onları yiyeceksin.
Hayır baksana oyuncak buldum.
Bir tane daha açıyorum hadi, cezan geçti.
Bunu açmam lazım. Ya onu açmanı istiyorum.
Açamıyorum bebek. Gel. Bağırma, emziğini çıkaralım.
<laughs> Emziğini çıkart.
Ya bırak bırak. Koca bebekler sizi. Sakın tükürme bunu da bak sakın.
Ben de buradan emziğimi alayım. Benim gerçek emziğim bu. Kaçıracağım.
Ay, bırak onu bak.
Hayır bu benim.
Hijyen olmuyor bak. Bırak onu.
Hijyen ne?
Hijyen, temizlik, sağlık. Hijyen.
Hayır emziğini ben istiyorum. Hijyen bilmiyorum ben.
Bak.
Bak ben yürüyebiliyorum.
Senin emziğin var Ali. Şimdi otur, otur karşıya.
Nerede ama kayım?
Karşıya otur.
Ya benim emziğim kayboldu ama ya.
Şapka istemiyor musun?
Şapka istiyorum.
Tamam o zaman dur orada. Şu an Ali'nin, Halil'in zamanı.
Alabilir miyim? Alabilir miyim?
Hayır alamazsın.
Ama ben şapka istiyorum, çorap istiyorum.
Sen yaramazlık yaptın.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben havuza oşurdum.
Ne? Ne yaptın sen Ali ya?
Evet. Sen yoktun. Halil ikimiz havuzda oşurduk. <laughs>
Çok, çok pissiniz.
Pırt pırt.
Çabuk ceza alanına çabuk.
Hayır hayır hayır. Ama çok güzel bayon bayon çıktı havuzda oşurduğumuz için.
Balon mu çıktı? Siz de o baloncuklarla eğlendiniz tabii.
Hayır hayır. Kedi yemek yiyor.
Evet mama yiyor. Onu rahatsız etmeyin.
Kedisi. Bak ben de kediyim.
Sen kedi değilsin.
Mama.
Kendi kedi sanma.
Kedi mama yiyor.
Ya ne yapıyorsunuz çocuklar ya? <laughs> Rahat bırakın kediyi bak.
Kedi. Kedi. Mama. Kedi.
Çabuk ceza alanına.
Ne cezası be? Yemek yemedin artık.
Ya aa, bırak beni bırak.
Ha yemek.
Zaten yeni aldım kıyafetlerimi mahvettin. Ayağımı yiyor.
Ceza fight fight. Seninle benim ayağımda kocaman bir fight fight.
<laughs>
Ceza rapçi. Ben yem seviyorum.
Niye bu yaşta böyle şeyler dinliyorsun?
Seninle benim ayağımda fight fight.
Geç. Daha yürümeye de öğrenmediler. Ne yapacağım ben bu bebeklerle?
Ah.
Ya düştünüz ikiniz de ya. O zaman size sürprizlerimi vereyim artık. En iyisi şunları vereyim de sussunlar.
Ama ceza verecektin, sürpriz veriyorsun Aptal abi. <laughs>
Biz bunu arkadaşlarla çok güldük değil mi? <laughs>
<laughs> Aynen abi.
Tutun! Kim tutarsa!
Ben çorap giyemiyorum ki ama.
Bak vicdan yaptım size. Şu an nasıl giyemiyorsun?
Çorap ben giyemiyorum.
Giyer misin?
Ben de çorabımı
Giyemiyorum,
Bak
giyeceğim.
nasıl?
büyüksün artık, hadi giy.
Ama çorap giymeyin.
Ben de çorap giyeceğim.
Ya o şapka kafana takacaksın.
Ya hayır, o çorap değil, o tişört. <laughs> Ya bu çorap oymuyor.
Kendime.
Nasıl giyemiyor musun?
Ayağım çok büyük benim, çok küçük çorap bu.
Hadi giyebilirsin hadi.
Ya çorap oymuyor diyorum, anlamıyor musun ya?
Anlamıyorum.
Ama
Çıkar o zaman çabuk. Çıkar.
ya baksana ayaklarım çok büyük benim. Dev ayağı gibi.
Al sana.
<laughs> Hadi gel biz gidelim. Bodrum katta oyun oynayacağız, Elif duymasın.
Aa!
Ya bağırma aptal.
Aa!
Aa ben de düşüyorum ha.
Çocuklar neredesiniz?
Tuvaletimizi yapıyoruz.
Tamam düzgün yapın, birazdan yanınıza geliyorum. İyi misiniz?
Bunlar ışık mı? Aa, ne kadar değişik bir yer burası. Kedi de buradaymış. Aa. <laughs> Hayır, ne yapıyorsun?
Düştüm.
Ya ben sana demiştim, sen yürümeyi bilmiyorsun. Ben biliyorum, sen bilmiyorsun. <laughs>
Bacağım çok ağrıyor.
Niye bacağına ne oldu ki?
Bacağım çok kötü.
Dur, bacağını tamir etmemiz lazım. Ben sana mine yapacağım, tamam mı? Bekle beni. Tamam hayır, üzülme, mineyi bulacağım sana.
Anne. Anne.
Mineyi buldum. Tamam, büyük iğne buldum. Seni kaldıracağım ayağa. Sakın korkma. Sana bu iğneyi yapacağım. Bir, iki, üç. İyileşti mi? İyileşti mi? İyileşti, yaşasın. Hayır, Elif geliyor. Elif geliyor.
Gidiyor.
Hayır.
Çocuklar ben size bu kadar inmeyin demedim mi? Hani tuvaletteydiniz?
Ya burada tuvaletimizi bu, bulamadık, aradık aradık. Burada tuvalet yokmuş.
Tuvaletin hangi katta olduğunu biliyorsunuz ve bu katta yok.
Ama Halil ne yaptı biliyor musun? Asansöre tuvaletini yapmış.
Ya Halil ya. Nasıl temizleyeceğim ben oraları? Anne de yok.
Şaka yaptım, şaka şaka.
Ne var?
Elif, ben buraya niye geldim biliyor musun?
Niye geldin akıllı bıdık?
Burada çünkü oyuncak dünyası var. Hadi gel gidelim, oyuncak oynayayım.
Ama ben sana... Ya!
Oyuncak oynayayım, hadi gel.
Ben oyuncak saati var demiştim. Şu an değil ama.
Hayır hayır, oyuncaklar çok güzel. Burada ne yazıyor biliyor musun?
Ne yazıyor?
My City.
Hayır, Vice City yazıyor.
Ben oynamıştım. G T A sekiz çıkıyormuş. Tamam.
Sen ne yapıyorsun Halil bebek?
<laughs> Hayır ne yapıyor ya? Hayır spor yapmaya çalışıyor. <laughs> Ama Halil karşılı. Bir kere sen uyurken Halil spor yapıyormuş bak.
Yeah, çok iyi.
Aa çok iyi yapabiliyor. Bu nasıl bebek ya?
Ne sen ne sen aptal abi.
Bak bir de o aptal dersen seni var ya.
Şaka yap. Ama kuyağımı bu ya. <laughs>
Sen bize çok kötü davranıyorsun. Sen bize çok kötü davranıyorsun. yirmi tane bebeğe vurdun.
Bebekler burada bir sürü oyuncaklar var. Ne istiyorsunuz?
Ben bir şey oyuncak istiyorum.
Doktorculuk.
Mokboyculuk oynayayım. Ama Moktoy.
Doktorculuk. Tamam doktor, hadi aç bakalım, doktor ol.
Moktoy. Ama bir dakika bir dakika.
Söyle.
Ben seni bir yere götüreceğim, gel.
Nereye götüreceksin?
Gel götüreceğim, orada oynayacağız, gel.
Tamam.
Yeah, ben de geliyor.
Hayır sen de gel.
Tamam.
Kimi tedavi edeceğim biliyor musun?
Beni.
Benim. Hayır sen ayımışsın. Ayım vardı, o hasta olmuş. Onu tedavi edeceğim.
O kim?
Hadi gidelim.
O kim? Ben neden bilmiyorum, o kim?
Şimdi ben moktoy oldum. Ayıcığımı tedavi edeceğim. Bunu...
Sen gerçek eşyalarla yapıyorsun.
Evet ben gerçek doktorum. Öksüy ayıcık. Sen öksürme, ayı öksürecek ya. <laughs> Kedimi de muayene edeceğim. Ben hem doktoyum hem meteineyim.
Sen çok akıllı bir doktor ve evet.
Evet ben senden de akıllıyım.
Evet aferin, hadi bakalım.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben Hayı'dan da akıllıyım.
Hayır.
Ben herkesten en akıllıyım. Çünkü niye biliyor musun?
Neden?
Annem bana dedi ki en akıllı sensin bu dünyada, benim akıllı oyum dedi.
O sen susman içindir. <laughs>
Ya hayır ya. Öyle dememişti. Annem yayancı değil ki ama beni çok seviyor.
Tamam, sen yaramazlık yapma diyedir.
Şimdi Şimdi aa mineler buradaymış.
Her çocuğa öyle söylerler.
Hayır sana boşuna kocaman iğne yaptık. Acıdı mı?
Hala yürüyemiyorum. <laughs>
Ben şimdi ateş ölçer yapacağım. Ayıcık gel buraya. Senin ateşin.
Öyle oradan ölçülür mü?
Ya hayır sen kayışma ama ya.
Beni muayene et.
Hayır ayıcığımın üstünden kay. Hayır sen yapma. Bu ya bu benim ya.
Tamam hadi senin, tamam.
Ama ya hayır ya. Annem istiyorum ben ya.
Anne gelemez ki, iki gün tatilde.
Evet biliyorum bak şimdi. Ben yetkiyi artık öğrendim.
Söyle bakayım, bu ne renk?
Bu turuncu.
Ya bir de öğrendim diyor, pembe bu, pembe.
Ha işte ben de onu diyorum pembe.
Tamam pembe. Peki bu ne renk?
Bu nani.
Nani ne ya?
Nani ye.
Nani nani na.
Nani nani.
Sizle gerçekten hiç iyi anlaşamıyoruz. Ben size banana verecektim. Çikolatalı puding verecektim. Hiç sözümü dinlemiyorsunuz.
Nikolatayı bu değil. En sevdiğim. Ne oluyor? Ne oluyor?
Bir tanesini kedi yedi.
Her şeyi yapayım.
Tamam ama Halil kardeşine de paylaş.
Ben yiyeceğim.
Bana bak! Kulağını çekerim ben. Tamam şaka yaptım.
<laughs>
Ver ver. Hepsini bitirme. Hepsini bitirme.
Hayır hayır.
Halil de istiyor bak, ağlıyor Halil. Ağlıyor Halil.
Hayır değil benim bu.
<laughs> Ben bunu seviyorum ki zaten.
<laughs> Aptal. Her şeyi öyle yemeye çalışma. Bu benim en sevdiğim çikolatayı puding.
Tamam hadi ye bak. İkisi anlaşmış, bana şey yapıyor.
Ne?
Ne?
Benim arkamdan konuşmuşsun. Biz şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacaksınız?
Bak bu şifa diyeyim ben, ben şüphemen. Hayır de huyk.
Evet yeşil.
Hayır. Hulk.
Hayır hayır huyk huyk.
Hulk. Tamam Hulk.
Yani böyle yeşil canavar gibi. Şimdi ben bunu yiyeceğim.
Tamam.
Şöyle ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Babamın bahçedeki çiçeklerini yoğacağız.
Sakın öyle bir şey yapmayın. Adam kaç gündür uğraşıyor ya.
Niye böyle yapacağım biliyor musun? Babam dedi ki onları toplayacağız dedi. Anlamadın mı? Ya senin de kafan çalışmıyor herhalde.
Hayır daha.
<laughs> Hayır yürüyemiyor. Yardım edeyim hayır.
Ben sana dedim yürümeyi öğretim diye. Kalk hadi bakayım.
Hayır ben ona...
Hayır, iğne yaptı, bir iğne vurdu.
Domuz iğnesiymiş.
Sen kardeşine bilip bilmeden gerçek iğne mi vurdun Ali?
Evet, iyileşsin diye yaptım.
Sen ne yaptın Ali bebek? Hastaneye gitmemiz lazım.
Ne hastanesi? Ben zaten doktorum aptal abi.
Ateşi çıkmış çocuğun gerçekten, iyi misin?
Hayır, ben sana iyi olsun diye iğne yaptım. Ne oluyor, üzülme.
Sen bana ne yaptın?
Sen yoksa annemin iğnesini mi kullandın gerçek olan?
Hayır, gerçek iğne değil, büyük iğne yaptım.
Tamam işte onlar gerçekti.
Hayır hayır, iyi olacaktın, hani iyiydin.
Çocuk bayıldı.
Ya şaka yapıyor, uyumadı.
Eğer kolu havada kalırsa... Da şaka yapıyor demektir, bakalım. <laughs> Bizi kandırıyorsun Ali, gel buraya.
Bizi kandırıyorsun.
Uyan.
<laughs> Şakacı seni.
Uyan.
Hadi mahçeye gidelim, mahçeye.
Ama ben ben
Aa, burada şeker var.
Bak Mentos senin için değil, bebekler yemez.
Hayır hayır.
Tamam.
Beni hayır, bebek benim çünkü ben şakallı bebeğim. Bebeklerin şakal olmaz ama benim şakalım var.
Evet çünkü çok akıllısın.
<laughs> Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Şimdi bak, bu beyaz kapıyı biliyor musun?
Biliyorum.
Bu beyaz kapıyı açınca... Bahçe! En sevdiğim bahçe! Şimdi sayacağız.
Sakın! Bilmiyorsun. Bilmiyorsun onlara, bilmiyorsun.
Hayır hayır, biliyorum biliyorum.
Elleme, dokunma sakın.
Babam yaparken gördüm, bak şimdi çalıştıracağım. Şimdi bunların hepsini yoğuracağım.
Sakın, sakın beni sakın.
Hayır hayır, babam toplayayım demişti. Ama Mişa da yiyor. Ben ne akıllı bebeğim.
Hiç akıllı değilsin.
İşte bak yiyor Mişa, onu sevdi. Ben de yiyeceğim. Hadi yiyelim.
Patilerin çamur oldu ya. Buraya gel, buraya gel.
Elif şimdi sen buraya say, tamam mı Elif abi? Üçe kadar say. Hayır hayır.
Tamam, otuza kadar sayıyorum. Hadi saklanın.
Tamam, otuza kadar say, saklanırım. Hadi hayır koş. Hayır.
Yaramazlık yapmayın.
Bak.
Bir, iki, üç, dört, beş,
Sus be. Hayır bak, bu Ali bebek. Ali bebek bak. Bu da Ali bebek. Bu da Ali'nin yesmi. Yani benim yesmim.
on bir.
Aa ben saklanıyorum.
Sen niye her yere yazıyorsun?
Hayır ben burada gizli oda biliyorum. Oraya gidelim hadi gel.
Aa, kedi de geldi gelmişmiş.
Gel gizli odaya gidelim. Burada gizli oda var. Burada, burada gizli oda var.
Ana.
Buraya saklanalım. Bu yaşı çok gizemli bir yer. Burada saklanalım.
Ali burası çok sıcak.
Evet bu yaşı sıcak. Bak kedimiz de buraya saklanmayı seviyor. Bu, bu yaşı benim gizli odam.
Kapat kapıyı.
Ben burada yaramazlık yapıyorum.
Kapıyı.
Kedi. Kapıyı kapat, bizi görmesin.
Acaba buradalar mı?
Hayır, hayır bizi bulacak. Hayır ya, bizi buldu. <laughs> Sobeleyeceğim, sobeleyeceğim. Ben sobeleyeceğim ben. Aa! Aa, işte.
Bebek iyi misin?
Buldu. Ya iyi.
Bebek iyi misin?
Şaka yaptım.
Aa, yalancı bebek!
Yiyelim. Elif'i sobeleyelim.
Sobe.
Şobe, şobe.
Abi of ya.
<laughs> Ama seni kandırdım. Şimdi sana güzel bir fırsat vereceğim. Biz Hayır'la top oynayacağız. Maç yapacağız. Sen de hakem ol.
Evet evet.
Çok güzel bir fikir bebek. Hadi çakın.
Aşağıdaki... Şimdi aşağıdaki kayayı ayıracağız, tamam mı? Hadi gel.
Tamam hadi gidelim. İttirmedim bebek.
Hayır, bugün ittiydi.
Ya Halil öğretmen Hadi gidelim bebekler.
Şimdi oynamaya gidiyoruz. Bir şey söyleyeyim mi? Benim kedim top oynayabiliyor, bir de şarkı söyleyebiliyor, biliyor musun?
<laughs> Aynen aynen.
Evet, bana şarkı söylüyor.
Ya bebek ya, çizgi film izlemişsin, uyduruyorsun.
Ama bu yaşı dağınık.
Evet, hep sana.
Dağıtmışsın bu yayı top ya.
Ben de oynamak istiyorum. Alın şunu ya.
Tamam işte, senle ben oynayacağız, maç yapacağız şimdi.
Ben...
Bu kayayı bu yaya, bu yaya da diğer kaleyi koyacağım.
Evet bebekler, top mu kale mi Ali?
Şey, ben topu seçiyorum. Ver topu.
Ben de kaleyi seçtim ha.
Tamam.
Hangi kayı?
Ben bu kaleyi.
Cristiano Ronaldo'yu.
Hayır.
Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Ronaldo.
Aa ne yapıyor? Evet.
Hayır top. Aa.
Hakemim bak, düzgün oynayın bak.
Cristiano Messi.
Aa, ben kayıcıyım. Kayıcı kurtardı. Hayır ya.
Ali gol.
Senin yüzünden oldu bu, senin.
Ya ben ne yaptım? Ali bebek sıfır.
Eh, nerede top?
Sen boşluğa <laughs> top olmayan yere yapıyorsun.
Top nerede? Top. Ha top, top.
Ya topu kendi kalene atıyorsun.
Nerede top? Top vurdum.
Burada.
Hayır top nerede?
Ya <laughs>
Ya!
Ben, ben üç oldum.
Halil bebek üç.
Kendi kayama attım ya. Ee, ee, ee.
Gol.
Gol! Şu! Ayağıyla parmağıyla götürdü. Ha çizik.
Gol!
Sayılmaz, sayılmaz.
Beş dört.
Kazandım.
Halil bebek kazandı.
Ben kazandım.
Hayır. Böyle parmaklarıyla tuttu.
Şşt, ayaklarını gösterme.
Sayılmaz ama. Mu, mu tırnak yay çok komik oymuş.
Neresi komik ya, bak kurdele yaptırdım bak.
Göster. Bak. Kurdeye yani çocuk gibi. Çocuksun sen, çocuk çocuk.
Büyükler yapar. Ben senin ablanım.
Hayır sen abisin. Abi. Bak bu da benim kardeşim Ali Cabbar.
Hayır Halil.
Hal Halil Cabbar.
Sizde bir sürprizim var.
Mamuni.
Oyun parkı.
Yaramazlık yapacağız. Her yeri dağıtacağız.
Hayır ya, hayır ya.
Hayır dağıt. Hayır dağıt. Evet. Bak Halil dağıttı.
Bir daha size bakmayacağım ve ben annemi arıyorum.
Hayır annem ayama, ne olur ayama. Hayır. Hayır annem arıyor. Bırak sandalyeyi.
Hayır. Aradım. Çok yaramazlık yaptım.
Hayır. Gerçekten mi ayırdın bakayım?
Evet aradım, bekle.
Bakayım bakayım.
Efendim kızım.
Anne siz tatilde misiniz?
Evet kızım geleceğim.
Anne derhal gelin. Bu bebekler beni çok yordu. Çok yaramazlık yapıyor.
Hayır anne yalan söylüyor.
Sus, sus.
Hayır hayır.
Ne yapmazlar?
Öyle yaramazlık yapmaz o.
Sen öyle san anne. Hiç akıllı değil bu çocukların.
Evet biz yaramazlık yapmayız. Elif bize çok kötü davranıyor.
O kadar mamalarını verdim, oyun oynadım ya bebek bir dur ya.
Aa sokakta atıyor anne.
Biraz idare et sen.
Üf, tamam anne ya.
Bunun bedelini ödeyeceksin. Şimdi sana çok güzel bir şey yapacağız. Görürsün sen.
Ya bak bebek saçlarımı bırak.
Hayır. Şimdi Elif abi uyudu. Onun yüzünü çizelim mi?
Evet. Sizi oha bir sürü şey yapmışsın.
Bak kayemyay var. Kayemyay renkli renkli.
Ama bize çok kızacak.
Tam da böyle uzatmış kolunu.
Ben ne yazmak istiyorum?
A, B. Elif abi yazacağım şimdi. E. Buraya da bir tane tavşan çizeyim. Hoppa. Tavşanları çok seversin ya.
Çok kötü çizdin, çok kötü çizdin.
Ay sana tavşan. <laughs> Eğine koy, eğine, eğine.
Neyse. Şimdi uyandığı zaman sivrisinek gibi elini yüzüne götürünce şok diye patlayacak.
<laughs> Hadi bakayım. Elif uyan bakayım.
Slime.
Siz ne yapıyorsunuz başımda?
Slime. Slime yaptık sana.
Ya çocuklar slime ellemek yok demedim ben size. Bu kalemler ne?
Ama biz çok güzel yaptık bak.
Ne yaptın?
Elif abi. <laughs>
Elif abi bu ne?
Tavşan çizdim. Tavşan seviyorsun ya.
Sen
Böyle tavşan mı olur? Neden kolumu çiziyorsunuz?
<laughs> Erkeksin erkek. Sen Elif abisin.
Bırak ya.
<laughs>
Çocuklar ne yaptınız? Çıkmayacak bu. Bir de abi yazmışsın. Ben abi miyim? Yapma. Ya ne yaptınız ben uyurken ya? Evet bebekler. Şimdi uyuma zamanı.
Uyuyacağız.
Size bir hikaye okuyacağım.
Ne hikayesi?
Öyle uyuyacaksınız.
Ne hikayesi?
Tavşanla kaplumbağanın hikayesi.
Ya.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde. Ne oluyor ya bunlar?
Ne okul?
Kalbur zaman içinde minicik bir tepe üzerinde kurulmuş Gökkuşağı köyü varmış.
Ne oku?
Bu köyde yaşayan herkes sabahları uyanıp güneşe gülümser, çiçeklere su verir, oyunlar oynarmış.
<laughs> Ben de gülümsüyorum.
Üf, Ali bebek bozma bak, kardeşin uyuyacak. Ama bir sabah güneş ortadan kaybolmuş.
Nereye kaybolmuş?
Köydeki herkes...
Nereye kaybolmuş?
Yok.
Ya okuyorum bak, sus. Cik cik cik.
Eee emzim, emzim.
Emziğin nerede?
Düştü düştü düştü.
Ay ay uyu. Tamam sarıl ablaya ama hikayeyi okuyamıyorum böyle.
Anne.
Tamam. Bugün bir gün boyunca iki tane koca bebeğe baktım. Benim için çok zorlu geçti. Siz de bana destek olarak kanala abone olup like atmayı <laughs> unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Ya sen hala uyuyorsun.
<laughs>